Merhabalar.
Buyurunuz, hoş geldiniz Onur Bey.
Türk dünyasını bir araya getirecek arabuluculuk sistemi kuruluyor. Bu çerçevede birliğin kuruluşu için Ankara Valiliğine başvuru yapıldı.
Hafta sonu çalışması.
Valiliğin İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne yapılan başvuruya göre Türk Dünyası Arabulucular Birliği'nde 16 ülke yer alacak. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Macaristan gibi ülkelerin yer aldığı birlikte arabuluculuk uygulamaları, eğitimleri ve uyuşmazlıkların çözümleri gerçekleştirilecek.
Arabuluculukta
Kuruluş başvurusunun kabulü halinde birliğin bu yıl içinde iki önemli adımı olacak. İlk olarak 24 Şubat'ta Bakü'de üye ülke olarak sayılan ülkelerin ana temsilcileriyle bir araya gelinecek. Burada temsilciler uluslararası bir sözleşme imzalayacak. İkinci adımda ise önümüzdeki Ağustos ayında büyük bir arabuluculuk kurultayı gerçekleştirilecek. Birliğin çalışma grubunda çok sayıda üniversite, baro, arabuluculuk merkezleri ve dernekleriyle sanayi ve ticaret odaları yer alıyor. Arabuluculuk Türkiye'de 2012 yılında uygulanmaya başlandı.